En düşük ev kirala, kirası yirmi bin lira olan bu ülkede bu tekliflerin kamuoyuna, bu tekliflerin altı yüz bin kamu işçisine reva görmeleri gerçekten bizleri üzmektedir. Ayrıca Çalışma Bakanlığı'na buradan da seslenmek istiyorum. Basına çıktığı zaman, basın kendisine soru sorduğu zaman en kısa zamanda makul ölçülerde insanların hoşuna gidecek bir şekilde anlaşma sağlayacak dediği buysa bunun anlaşmasının olmasının mümkün olmadığını buradan ifade etmek istiyorum. Biz mücadeleden geri durmayacağız. Sonuna kadar devam edeceğiz. Yani daha önce de söylediğimiz gibi grev aşamasına zaten geldik. Daha iki aylık bir süremiz kaldı. Grevse grev, artık neyse ne de demek bize yakışmaz ama grevi de uygulamasına kadar gitme yolları bize gözüküyor. Hükümete temennimiz, bizi grev aş- aşamasına kadar geldik. Gelin bu işi masada çözelim. Bu iş greve gittiğimiz zaman da bitecek. Masa başında oturup müzakere yaptığımız zaman da bitecek. Aksi olursa kavgadan kimsenin karı olmaz.